<laughs> Mehmet kaçıncı sınıf? Mehmet liseyi bitirdi. Üniversiteye girecek şimdi inşallah. Üniversiteye girmezse ekibimizde yer alamayacak kendisi. Kendisi de bunu belirttim zaten.
Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz.
Merhaba.
<laughs> Başlıktan da anlayacağınız üzere öğrenci bütçesine göre kendimize ev bulduk ve İstanbul'da öğrenci olarak gidip bu evde yaşayacağız. Birazdan evi ziyarete gideceğiz. Biz de ilk defa göreceğiz. Ev sahibi sağ olsun bize evin videolarını, fotoğraflarını vesaire attı fakat tabii ki de gidip bizzat ambiyansını görmek istedik evin.
İstanbul'da ev kiraları iyice coşmuş. İyice.
Ee, çok mutluyuz. Bu başarı hepimizin. Ee, sekiz kişiyle beraber yaşayacağız. Diğer dört kişiyi tanımıyorum. Ama olsun. Sonuçta kirayı bölsek yeter. Öğrenci bütçesine göre bulabileceğimiz en güzel evi bulduğumuzu düşünüyoruz.
Max kaç kişi aynı evde yaşadınız? Ben hiç ikinin üstüne çıkmadım. Pardon. Beşin üstüne, çok özür diliyorum. Beşin üstüne hiç çıkmadım. Çünkü bir dönem bir yerde kalmıştım. Yarım dönemde olsa. Sekiz kişi az değil mi mi? Oha! Chat'te dokuz kişi yaşayan var aynı evin içinde. on iki kişi. Hayır, bir ev tutmaktan bahsediyorum. Bir ev tuttunuz. Evden bahsediyorum. Yurt değil, yurt değil. Şimdi oda olarak bakmayın. Hayır, bir ev tuttunuz. Max kaç kişi tuttunuz bu evi? Onu soruyorum. <clears throat> iki, beş, kalıcı yedi, geçici çok. <laughs> Oha! Daimi dört, olaylar çığırından çıkınca <laughs> sekiz, dokuz, on iki var. yedi kişi aynı eve çıkan var. Abim dokuz kişi evde kalıyordu. Bir ara evlerine gittim iki gün kalayım diye. Beni almadılar eve. İyi ki de almamışlar Nisan. O eve girilmez. Ben sana söyleyeyim zaten. üç kişilik iki ay dayandım. Vallahi biz beş kişilik yarım dönem dayandım. beş kişi. Yok abi, daha ötesi yok. Mesela şey çok kötüydü bu arada. Ee, erkek arkadaşlarım vardı. Yemin ediyorum, çok özür dileyerek, ben o zamanlar en azından biraz daha titiz olduğum için söylüyorum. Yani evlerine herhangi bir hayvan, yani dünyanın en pis hayvanı ne bilmiyorum, bağla durmaz. Mümkün değil, durmaz. Korkunç. Korkunç. on bir kişi kalıyorlardı. Korkunç bir evdi. Yani o evde nasıl durulur, nasıl kalınır, nasıl uyulur hiçbir fikrim yok ya. Mesela o evde abi nevresim yoktu, biliyor musunuz? <laughs> Bak şimdi. Yoktu ya. Ya yoktu. Pis de olsa bir tane nevresim olsun yani. Bir adet. Yoktu ama nevresimsiz nasıl yatılır uyunur? Ben yatıp uyuyamam mesela. Mali, Şef Mali hoş geldin abi, hoş geldin.
Evi boşaltırken memlekete erkenden kaçıp sekiz aylık <laughs> D M'si bana yıkan kardolarıma <laughs> buradan selam ve kurşun gönderiyorum. Oha! Mesela bu bildiğin ihanet. Bence böyle insanlar vatanı ihanetten yargılanmalı. Net. Umutcancığım hoş geldin. Ben de bayılıyorum.
İlan sahibi de çok samimi bir insan sağ olsun. Öğrencileri hiç sevmiyor. Öğrencileri bir kaşık suda boğmak istiyor ama olsun.
<laughs>
Onun suyuna birazcık gittik. Bize yardımcı oldu sağ olsun. Ee, <laughs> şu anda gördüğünüz üzere Cevo A V M önündeyiz.
Çok samimi bir insan.
Arkadan araç sesleri geliyor olabilir. Rahatsız edici olabilir. Lütfen buna kulak asmayın. Biz de işte ne yaptık, arkadaşlarla toplandık. Cebimizdeki son parayla Starbucks'a gidip Fitness'tan, McFit'ten yeni çıkmış çocukları kestik. Ee, hepsinin Allah belasını versin.
<laughs>
Buna değerdi. Ben Cool Lime içtim. Çünkü çok havalı. Ee, <laughs> zaten cebimizdeki son parayı harcadığımız için aldığımız Cool Lime'ı aramızda böyle şey yaptık, döndük.
Şöyle gülüyor ya.
Diğer arkadaşlarımız sıraya girmedi. Sadece ben sıraya girdim yoğunluk olmasın diye. Onlar masa tuttular. Birazdan işte bahsettiğim gibi evi ziyarete gideceğiz. Ev sahibimizle tanışacağız. Siz de bizimle beraber bu süreçte, e, izleyeceksiniz yani, öyle söyleyeyim. Çok yakında da dönem başlayacak zaten. Biz de derslerimize gideceğiz. E, bence çok güzel oldu.
Asla gidilmiyor derslere.
Evin konumunu bu arada söylemeyi unuttum size. Arnavutköy'de.
<laughs> Ne olarak?
Beşiktaş'taki Arnavutköy değil, Kundura fabrikası olan Arnavutköy tarafında.
Neresi? Neresi orası?
Pasaportla gidiyoruz, evet. Şimdi İ E T T
Arnavutköy nerede? Bilmediğim için soruyorum sevgili İstanbullular. <laughs> Oha çok koptunuz. Ne İstanbullular anormal koptu şu anda. <laughs> Şehir dışı. Dağda mı? Arnavutköy ama Arnavutköy çok da şey duruyor adı ya. İstanbul'un kuzeyinde, İstanbul'un en ucra köşesi. Dur bakayım ben şimdi uzaklığını anlatacağım. Arnavutköy. Did you mean Arnavutluk çaktı bu arada bana. Hmm. Yani ne, ne oluyor tam olarak? Oha! Oha! Bu ne oğlum? Lüleburgaz değil mi burası? <laughs> Burası Lüleburgaz tarafı. Niye, ne oldu ki yine? Hoş geldin. Sıkma canını neye sıkıyorsan. Yurt dışıymış gerçekten. Dadaşım hoş geldin bu arada.
aracılığıyla giderken de pasaportumuzu kullanacağız. Evimiz gerçekten çok güzel bu arada. Yani bütçemize göre bulup bulabileceğimiz en güzel ev diyebilirim. Ve bu yüzden dediğim gibi tekrar hani çok mutluyuz.
Nasıl bir yere götürecek acaba bizi?
Tepiniyor şu an arkadaşlarım kamera arkasında ama <laughs> tabii ki de çaktırmıyorlar. Şimdi burada kaydı kesiyoruz ve metrobüs durağına gidiyoruz. Ee, orada size tekrar açacağım kaydı.
Evet arkadaşlar, metrobüs durağımıza geldik. Mecidiyeköy metrobüs durağındayız, Şişli. Birazdan metrobüsümüze binip gideceğiz ama öncesinde şöyle bir sorun yaşadık, bunu söylemek istiyorum.
Metrobüs görünce panik atağım tutuyor abi.
E, gişe bozukmuş. Gişe bozuk olduğundan dolayı akpil basamadık ve dolayısıyla biz de metrobüse girerken şoförün önündeki şeye basacağız.
Üstünden mi atladık?
O şeye basacağız işte. Akpilimizi, tamam mı?
Akpil.
<laughs> Size istikametimizden biraz bahsetmem gerekirse buradan e, gidebildiğimiz kadar gideceğiz.
Buton çok iyi bu arada.
Ondan sonra başka bir araca binmeye çalışacağız. Binemezsek sorun yok.
Ya ben de çok istiyorum yeşil perde almak. Şey hatta e, Elgato'nun mu vardı? Elgato'nun böyle bir seti var. Böyle bildiğin hani bayağı yeşil perden, ışığı, mışığı her şeyi var. Ya mesela sizinle beraber atıyorum mesela Yozgat'ı gezelim. İşte ben arkada Google Earth'ı açayım. Anladınız mı? Yozgat sokaklarında falan gezelim. O kadar güzel olur ki çok istiyorum öyle bir şey olmasını.
Otostop çekeriz.
Önce ben bir İstanbul'a gideyim de bu ay bizim çocukların yanına.
Ee, biraz bize ters geliyor aslında şu an bu istikamette gitmek ama olsun.
Gerçekten.
Öyle.
<laughs>
<laughs> Ev sahibimiz sağ olsun bizi sürekli arıyor. Taciz eder gibi arıyor bizi.
Ya kavabunga ya.
Çok sağ olsun. Bizi çok düşünüyor. Kendisi ilkokul terkmiş. Hep içinde okuma arzusu ve isteği varmış. O yüzden bunu tamamlayamadığı için, bu eğitimini devam ettiremediği için bugün öğrencilerden intikam alıyormuş. Ama tabii ki de bunun şaka olduğunu söyledi. <laughs> Her ne kadar şakanın altında gerçek olsa da biz ev sahibimizin samimiyetine inanıyoruz.
<laughs> Samimi biri.
Çünkü neden inanmayalım? Başka çaremiz yok.
<laughs>
<laughs> Şimdi dur. Böyle bindik ya. Şimdi biz ne taraftan bineceğiz? Şu
Benim bir tane ev sahibim, e, kendisi Almanya'da yaşıyordu normalde. E, hacıydı. Gerçekten hacıydı bu arada. Biz zaten hacı amca diyorduk. Adamın adını bilmiyordum asla. Yemin ediyorum size. Adamın adını bilmiyorum. Adamın adı Hacı. Benim için adamın adı Hacı abi. <clears throat> Kendisi o şekilde hitap ediyorduk. Herhangi bir şekilde kapıdan yani e, E harfinin geçmesi bile yasaktı. Ya mesela okula gideceksin, kapının önünde buluşuyorsun arkadaşlarınla, ona bile kızıyordu. İşte o beş kişi yaşadığımız dediğim yer orası. Yo adam ya adamı hacı olarak biliyorsun. Hacı yani başka bir adı vardı muhakkak ama hacı amca diyorduk. Ya e bak ne diyorum size ya. E bile diyemiyordun yani inanılmaz bir insan ya. Erkek alamıyordun içeriye yani apartmandan. Nasıl takıyordu kapıyı? Kamera falan taktırdı yani herif. Normal böyle bir şey mümkün değil. Pelin ben harbiden çok çirkinim. Bir kız benden hoşlanıyormuş ve bana açıldı. Ben de reddettim. Dedim ki bugüne kadar hep ben reddedildim. Bu sefer de ben reddedeyim. İyi bok yedin Doğan. İyi bok yedin. Çirkinlikle ne alaka ayrıca?
Bestie! <laughs> Hani var ya Ackerman. Levi Ackerman. Adamın boyu bir altmış beş. Adamın boyu bir altmış beş. Pelin ben gerçekten çok yakışıklıyım. Senin başka dertlerin de var ya Bahadır ama. <laughs> Hani senin sürekli şu dert yandığın. Heh, senin başka dertlerin de var işte. Hoş geldin bu arada. Hoş geldin Bahadır. Efendim bu arada Bahadır e, şey olana kadar hazır chat'e gelmişken de söyleyeyim. Twitter'dan zaten retweet attım da. Bahadır e, tekrardan hani böyle bir en azından e, ne yapacağını edeceğini kararlaştırana kadar YouTube'da açacak yayınlarını. Oradan çok güzel bir video da paylaştı. Oraya bir gidin, bir kopun, bir coşun. Oralarda bir bildirimleri açın, bir katıl butonlarına bir tıklanılsın. Oralar, oraları bir coşturun yani. Haberiniz olsun, haberiniz yoktur diye söylüyorum şimdiden. Ne teşekkür abi. Ne teşekkür, estağfurullah. <clears throat> Ay. Çirkinlikle ne alakası var ayrıca? Ne alakası var abi bunun çirkinlikle? Etme beni ya bak şimdi.
Bu taraftan şey yapıyorsun. Şöyle arkadaşlar, bizim metrobüsümüz geldi. Biz şimdi biniyoruz. Ee, size vardığımız zaman kaydı tekrar başlatacağız. Anlatacağız durumu ve süreci.
Kaydı gece açarsa eğer bu arada çok gülerim.
Ee, izninizle biz gidiyoruz.
Umarım açmaz.
Merhaba metrobüsçü abi, merhaba.
<laughs> Ya nasıl bir sekans?
Tövbe estağfurullah. Ne ya? Allah Allah.
Bu nasıl bir sekans?
A few moments later.
Evet arkadaşlar, biz saatler sonra
Ben size ne dedim? Benim kafayla bu çocuğun kafa aynı çalışıyor yemin ediyorum ya.
evimize ulaşmayı başardık. Burada internette çekmediği için konumunu biraz zor bulduk ama sağ olsun ev sahibimiz bize bağırdı.
<laughs> Koptum.
Burada kocaman bir vadi olduğu için ses yankı yapıyor. Biz de sesi takip ettik. Ee, ve şu an çok geç olduğu için sağ solu pek göremiyoruz. O yüzden herhangi bir böyle garip bir hayvanın saldırısına uğrarsak
Ay Allah da seni güldürsün inşallah. <laughs> Arnavutköy'deyiz.
öyle bilin diye söyledim. Aa, Nova Prospect, Can, Arifan, aa, merhaba canım, nasılsınız?
<laughs>
Ah, aa, ne yapıyorsunuz siz burada? Ay şey, cin avlamaya geldiniz yine.
Tabii ki de Nova Prospect.
Ha. Ettiniz mi şey niyet? Neydi? Şey, değil mi? Doğru, evet. Niyetimiz kesinlikle rahatsızlık vermek değil. Evet doğru. Çalıp çıkmak değil. Evet, yıkıp dökmek değil.
<laughs>
E ne yaptınız siz? E, hallettiniz herhalde.
Niyet ettiniz mi ne de?
Çekiminiz bitti mi? Ha yok, daha yeni başlıyorsunuz.
Oh çok iyi.
Ha tamam. Biz de ha burada eve geldik. Evet, ev kiraladık biz burada. Hı hı.
Ay.
Gelin bir ara misafirimiz olun. Evet, için çayımızı kahvemizi. Ne olacakmış? Tabii, aa, gideriz beraber de çekeriz. Ha, benim de kanalım var zaten. Kanala video çekiyoruz arkadaşlar. Hı hı. Vallahi bilmiyorum, ben bir efsane falan duymadım burada ama varsa ki artık sizden izleriz. Hı hı. Aynen. Tamam canım, biz hadi görüşürüz.
Ya böyle dışarıda başka böyle bir YouTuber YouTuber görünce böyle bir sahtekarca davranıyor ki bu arada insanlar gerçekten.
Biz gidelim arkadaşlar, bekletmeyelim. Geç oldu
Canım ne yapıyorsun? Çok uzun zaman oldu ya. Hiç göremedik birbirimizi. Ah, evet. Çok aa, birlikte bir video çekelim. Ç- video çekelim beraber. Bir şey yapalım. Çok istiyorum gerçekten. Ben c- ben, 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 ben de ben de canım çok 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 öp evet çok öpüyorum seni.
Oldu saat. Zaten Y T T de bitti. Nerede kalacağımızı bilmiyoruz. Hı hı. Tamam, hadi görüşürüz. Bye. Evet arkadaşlar, biz şu an evimize geldik. Biraz zor oldu. Fotoğraftakilerden daha güzel görünüyormuş aslında.
Ya bir ara bir ara İbrahim Tatlıses'in doğduğu mağara diye bir yerleri gösteriyorlar. Hatırlar mısınız o haber dönemini? Öyle bir habercilik dönemi vardı, korkunç. Ee, bildiğiniz şeydi abi. İbrahim Tatlıses işte bu mağarada doğdu diye bir mağaranın videosunu çekiyorlardı böyle kameraya. İnanılmaz sekanslar bunlar.
Biz bu kadar güzel çıkmasını beklemiyorduk. Sağ olsun ev sahibimiz bey kişisi birey e, bize yardımcı oldu, bulduk. E, çok güzel bir ambiyansı olduğunu söyleyebilirim. Sesimiz bağırdığımız zaman yankı yapıyor ve e, pek fazla komşumuz yok. Yani insan olarak pek fazla komşumuz yok. Doğayla iç içe bir yerdeyiz. E, burada bol bol arkadaşlarımla yere piknik sofrası serip Google'dan yemek fotoğrafları bakarak Emircan İğrek dinleriz.
<laughs>
E, yani benim çok hoşuma gitti ambiyans, bilmiyorum sizin yani ilginizi çekti mi ama yani bütçemize göre gerçekten çok güzel bir mesken bulduğumuz söylenebilir.
Emircan İğrek detayı.
Sizinle mesken içini ziyaret edelim diyoruz. Şimdi fotoğraflara bir baktık, hani gördüğümüz kadarıyla biz biliyoruz ama siz bilmiyorsunuz. Gelin ufak bir tur atalım evin içine. Burası sevmediğimiz misafirlerimizi ağırlayabileceğimiz misafir odasıymış. İçerisinde hiçbir şey yok. Tamamıyla doğal taşlar ve doğal toprak dolu. Daha çok böyle em, mistik şeylerle ilgilenen arkadaşlarımızı çok rahat bir şekilde burada misafir edebileceğimizi düşünüyoruz.
Doğal taş, huzur veren doğal taşlar. Acaba kışın ısınıyor mu? Yani bilmiyorum, ısınması kolaydır diye düşünüyorum.
<laughs> Tamamıyla dokusuna hiçbir şekilde dokunulmamış. Herhangi bir mimari restorasyon vesaire yapılmamış. Ve bu açıdan biz burayı çok sevdik.
Barış Zorba ile daire turu.
Ee, burası tam bizim böyle hayallerimizi süsleyen, hayallerimizin e, odağında ve orta noktasında olan
Çok cozy, evet, çok cozy. Ah ah, eskiden eskiden mağaralarda oturur, ateş yakılır, dinozorlar tarafından yenilirdik. Nasıl unuttuk o günleri ha? Teknoloji nasıl hepimizi hapsetti ha? Ah ah ah, taşı taşa vururduk.
bir mesken aslında ve bu oda benim gerçekten favorim. Ee, burası da evin holü, yani salonu arkadaşlar.
Buradan işte odalara dağılıyoruz <clears throat> vesaire. Burayı pek fazla kullanacağımızı düşünmüyoruz. Çünkü burada doğalgaz, elektrik, su vesaire olmadığı için burayı ısıtamayacağımızdan dolayı da aynı şekilde ee, şey yapacağız biz.
Evet, bir orta alan vardı.
Kendi odalarımızda kalacağız ya da hepimiz tek bir odada toplanırız.
Bizde de mesela kapalıydı orası. Kaloriferi. Tek bir petek bile çok önemli.
Orada ısınırız, orada şey yaparız, kışı geçiririz. Ondan sonra bakarız. Bir de buraya mevsimsel olarak bazı hayvanlar geliyormuş. Mesela şimdi önümüz kış biliyorsunuz. Ee, kış uykusuna yatacak olan Kastamonu ayılarımız vesaire varmış bizim çevre civarlarda.
<laughs>
Buraya gelip uyuyorlarmış. Biz de onların bebişlerini falan severiz diye burayı hiçbir şekilde dokunmadan diğer odalara kullanacağız.
Kastamonu ayıları. Ben ısınmaya çok güzel çözüm buldum.
Ee, burayı
Isınmaya aşırı güzel bir çözüm bulduk biliyorsunuz ki. Hatta bunu ciddiye alan arkadaşlar da oldu ve dediler ki tabii sen zaten senin dataların da yayıldı. Senin ne kadar kazandığın da göründü. Hani zengine bunu söylemek tabii kolay falan dediler hatta benim bu muhteşem bir muhteşem harika harika teklifim sonucunda. <clears throat> Neredeymiş o? Nerede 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 nerede? Hemen bulalım hemen bulalım. Bir saniye. Bir saniyenizi rica ediyorum. Evet, buyurun. Buyurun. Enerji Bakanımızdan sonraki en doğru açıklama bu. Öğrencilik hayatınızda en işinize yarayacak olan açıklama da budur. Haberinize bilginiz olun. Ya bir haberinize bilginiz olsun. Şimdi söyleyebildim. Bunun S S'ini alın. Buna göre yaşayın. Çok sevgili öğrenci dostlar.
olabildiğince az kullanacağız yani, size öyle söyleyeyim. Bir de bazı komşularımız yaban domuzları vesaire görmüş burada. Ee, çok fazla hızlı bir şekilde ürüyorlarmış. Onlar da burayı arada ziyaret ediyorlarmış. Tabii ki de komşularımızın yalancısıyız. Orası da ayrı bir şey. Evet arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz alanda oturma odası. Yani bizim genel olarak yatak odası, e, oturma odası, işte bilmem ne odası, bilmem ne odası olarak kullanacağımız aslında odamız burası. Yani tek oda kullanacağız biz, az önce de söylediğim gibi. Gördüğünüz üzere gayet doğal taş kaplamayla birlikte bizlere sunulmuş. Yani ev sahibimiz sağ olsun milattan bilmem kaç yüzüncü yıl öncesinden kalan bu mağaraya herhangi bir restore faaliyeti ve şeyi göstermemiş, bütçe harcamak istememiş.
Oğlum bu ağaç, ağaç oyu gibi değil mi?
Ve bu kadar bol odalı bir eve göre bütçesi de gayet uygun.
Ne?
Burayı totalde üç bin T L'ye kiraladık. Ama olsun, sekiz arkadaşız. Kirayı sekize böleceğiz. O yüzden çok mutluyuz. Ee, sekiz kişi olarak bu evde kalacağız. Şimdi holümüze tekrar geldik. Holümüzde ufak bir pencere gözümüze çarptı. Doğayla iç içe bir pencereymiş burası. Yani pencereyi açtığımız zaman tamamıyla nature bir ortam bizi karşılıyormuş.
Annen dinozorlar.
Biz de şimdi o pencereyi açıp şöyle bir bakacağız etrafa ne var, bağıracağız.
Kareli romance.
Aa, ekosu gayet güzelmiş bu arada.
Ha!
Aa evet. Tanrım kötü kullarını sen affetsen ben affetmem.
Sen affetsen ben affetmem.
Bütün zalim olanları sen affetsen ben affetmem.
Ekosu çok iyi.
Bütün
Buradan yeni bir Zeynep Bastık çıkar mı <laughs> diye insan düşünmeden edemiyor. Bu kadar iyi ekoyla. Bir taraftan şarkılar söyleseniz sessiz. Neden olmasın?
zalim olanları sen affetsen ben affetmem. Ay hoşuma gitti buranın ekosu. E biz ne yaptık burada? Yaptık, kliplerimizi çektik ama değil mi? Evet. Bu gördüğünüz yer evimizin tuvaleti arkadaşlar.
<laughs> Koca bir delik.
Buranın önceki kiracısı olan kişi bu tuvalette gece yarısı tuvaletini yaparken karanlıktan göremediği için deliği deliğe düşmüş ve oradan çıkartamamışlar. Bir rivayete göre halen daha orada olduğu söyleniyor. Şimdi birazdan sizin için deliğin içine doğru sesleneceğim.
Halen daha.
Belki ses gelir. Benim çakıl taşlarım var, irili ufaklı, kaybolduğumda yere yayıp yol yaptım. Çakıl taşlarım var, her yerden topladım.
Çok güzel ses.
Boşluğa düştüğümde oyunlar yaratıp oynadım.
Elleri çok güzel bu arada.
Gördüğünüz üzere arkadaşlar aşağıda kimse yok. Yani o kadar zaman içerisinde bence orada e, kemikleri de kalmamıştır. Milattan önce bilmem kaç yüzüncü yüzyıldaki kiracısından bahsediyorum çünkü.
Yüzyıl.
Biz şimdi ev sahibimizin evine çıkacağız arkadaşlar. E, yukarılarda bir yerlerde kalıyormuş kendisi. Çok yüksek bir yer olduğu için burası. E, yani kaçıncı katta kaldığını bilmiyorum. Ama olsun. Birazdan işte ev sahibimizin evini ziyaret edip ev kiramızı ödeyeceğiz.
Geçen gün yine bir bakayım dedim.
Bundan sonra da bugünden itibaren daha doğrusu bu evde yaşamaya başlayacağız ve sizlere içeriklerimizi bu evden yapacağız.
Yine korkunç bu arada fiyatlar yani inanılmaz abi kiralar.
Hadi hep birlikte ev sahibimizin evine gidelim. Aa, ne güzel yerler, ne güzel yerler.
Azize'yi tutmasınlar.
Ben bu evi bir yerden hatırlıyorum ama. Abi bir şey söyleyeceğim. Halının ucuna da altın varak yapmazsın yani. Baksana şuna. Hı hı, evet. Tamam. Hı hı, anladım. Evet biliyoruz. Evet. Çok sağ olun. Biz tahsilata geçelim o zaman. Verelim size bir an önce.
Ee, evet arkadaşlar, bizim videomuz bu kadardı. Çok teşekkür ederiz buraya kadar izlediğiniz için.
Müthiş.
Biz şimdi tahsilata geçiyoruz.
Müthişti.
O yüzden kaydı kesmek zorundayız. Evet arkadaşlar, biz şimdi gidiyoruz. Sizler de kendinize iyi bakın. Ee, güncelleme vesaire olduğu zaman bizler sizlere tekrar konuyla alakalı e, geliyorum bir saniye, yardımcı olacağız.
<laughs> Tahsilat.
Ee, diğer videolara göz atmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı da unutmazsanız seviniriz. O şekilde. Kanka sen başla, ben geliyorum. İyi günler diliyorum hepinize. Kendinize iyi bakın.
Tahsilat. Ay. Ay Barış Zorba. Ay Barış Zorba. Vay Barış Zorba. <clears throat> İstanbul'da yaşayıp şu anda böyle ev tutan eden var mı? Arkadaş biz, yani bizi şu an böyle evden izleyen. Ben ev tutabildim, bunu başarabildim, bu şerefe nail olabildim ve şu anda orada yaşıyorum diyen. <clears throat> Aa, var. Bir artı sıfırda oturan var. Bir kişi misin? E bayağı var. Benim arkadaşım tuttu çünkü çok zenginler. Benim de ya ben bir dönem mesela birkaç tane YouTuber takip ediyordum. Üniversite kazandılar. Böyle üniversite kazandıklarında öyle yurtlara gittiler. Öyle yerlerde ev tuttular ki Allah'ım yarabbim nasıl özeniyordum, nasıl özeniyordum. Yok böyle bir şey ya. <clears throat> Bir artı bir evde yaşıyorum. İki buçuk sene oldu. Atilla Burak ne kadar kira veriyorsun? Bir de ne, ne tarafta? Vallahi ben geçen gün... Şimdi mesela şeye çok üzülüyorum. Marmara Üniversitesi'nde okuyan var mı içinizde? Marmara Üniversitesi'nde okuyanlara bu ara ben anormal üzülüyorum. Çünkü Marmara Üniversitesi Kadıköy yakınlarında. Değil mi? Kadıköy, hatta daha çok böyle Kalamış Malamış falan o taraflar. Göztepe kampüsü civarı da e, aşırı pahalı.